Aha. P C'de var mıydı? Ona bakmıştım sanki. Oho, böyle bir saat bir saat mi ilerliyoruz hocam? Hiç hoş değil. Bakayım. Arkadaşlarım bana yardım etti. Beni seviyorlar. Don't move. Aha. Palyaçoda hareket etmeyeceğiz. Peki hareket etmeme derken kafayı çevirebiliyor muyuz yoksa komple mi hareket etmiyoruz? Aynen başarım aldım. Almadım bile ne aldım ha. Ananı satayım. Palyaço geldi. Galiba. Satma kız mı? Neyi satıyorsun? Sata sata bitiremedin. Neyi satıyorsun? Aa, anlamıyorum şu an. Ha, burası şey, buraya geç. E biz aşağı inelim o zaman. Bütün odaları gezdik gibi. Aynen. Allah Allah palyaço. Yokum ki. Gitti. Nerede? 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 Burada. Allah'ın belası. Merhaba. <laughs> Kolay gelsin. Ben kapıyı kapatsam ne yapabilir? Böyle yapabilir. Hı. Hoşça kal. Allah Allah. Aa, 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 aa. İyo. Ben gidiyorum. Bence oh ama hocam izin vermiyor ki. Her saat farklı ilerliyor ve zorlaşıyor. E kıpırdamadım. E kıpırdamadım. E kıpırdamadım hacı. Allah belamı versin kıpırdamadım. El fenerini almam lazım. Yok, el feneri var doğru. Buradaki adam yine yok ama kıpırdamamış. Bak yine kıpırdamıyorum. Acaba ona bakmamam mı lazım? Yok, kıpırdamasam yeterli.
Odaları gezdik aslında. Kapat şurayı. Ama hiç kıpırdamadı. Aa, onu bilmiyorum ki ablacığım. Ben oyunun eski halini de bilmiyorum. Yeni halini de. Şurası saklanma yeri mi ya? Burası yok, öyle bir şey yok. Bence kapıları kapatarak ilerlememiz daha mantıklı gibi. Çünkü o kız geldiğinde uzaktan gelebilir diye düşünüyorum. Yok, burası şeye, garaja gidiyor. Buradan Bodrum'a gidelim bence. Çünkü her şeyi gördük burada. Bak burada bir şey var. Bak bir kız var. Fırt etti. Girdi, oranın içine girdi. Beyazlı, o dediğiniz gibi kız. Emily'ydi o değil mi? Allah belanı vermesin. Bodrum'a gitti. Aynen, bence Bodrum'a gideceğiz buradan. Ben buradan. Enayi. Bir de ben bir şeyleri ilerlettikçe mi saat ilerliyor? Acaba yoksa gerçek zamanlı mı saat ilerliyor? Hani atıyorum, oyun içinde beş dakika falan. Oha, bir daha gülmüş. Bak hiç duymamıştım ha. Bunu anlamamıştım. Böyle arda arda gülebiliyormuş. Nasıl ya? Ayağım ne yapacağım ama? Ne zaman gideceğim ama? Evden yeni gezdim. Burası açılmıyor bu kapı. Allah kahretmesin. Allah'ın belası. Evin ama her yerini gezdim. Burası çok sıkıntı. Burada o kız gelirse göremeyebiliriz işte. Olalala diyor ya abla. Onda kapıdan arkası yok ya. Okey. Kırmızı ışık gibi düşün. Anladım, tamam. Ama az önce de hiç kıpırdamamıştım aslında ben. Bak yine kıpırdama. Elimi çektim mouse fareden. Tamam.
Notlar değişiyor mu? Şunlar değişiyor mu? Yok, aynı.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression. He doesn't know it's all about Emily.
Burada bir not var.
I can't tell him anything about that, but I'll record myself anyway, and maybe it'll help.
Arkadaşlarımı benden alamayacaklar. Lütfen hayır. Allah. Allah belanı vermesin. Notların değiştiğini bilmiyordum. Ha, mutfakta haber tahtadaki bilgiler değişiyor mu? Okey. Arkadaşlarım benden asla alamayacaklar. Please no. Lütfen hayır. Bu ne? Burada bir şey var mı? Yok. Şunda yok. Televizyonda hani etkileşim şey var gibi görünüyor ama yok. Bakalım şurada bir not vardı. Arkadaşlarım yok. Bu aynı. Allah önüme geldi. İyi, kolay gelsin. Allah bilen versin, midem ağrıdı. Peki Allah. <laughs> E, git minnoşum artık. Git artık. Oo, adım atamıyoruz ha. Neredesin? Aha. Yollayayım. Aa, saat üç etti. Ay iki ettik. Güzel, güzel, güzel.